Şimdi söz sırası İYİ Parti Genel Başkanı, İzmir Milletvekili Sayın Dursun Müsavat Dervişoğlu'na aittir. Buyurun Sayın Müsavat Dervişoğlu.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, genel kurulumuzu saygılarımla selamlıyorum. Sözlerimin başında İstanbul'da Marmara bölgesinde yaşanan deprem münasebetiyle tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum ve Cenab-ı Allah'tan ülkemizi bu tür felaketlerden koruyup kollaması üzerine yardım dileniyorum. Benim sırtımı dayadığım, sizinse karşınızdaki duvarda o büyük insanın büyük sözleri yazmaktadır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu bir temenni değildir. Dünyaya ve insanlığa karşı verilmiş bir hükümdür. Egemenlik vazgeçilmezdir, devredilemezdir. Bu bir vaat değildir. Türk milletinin tarihe karşı verdiği sözdür. Egemenlik kanla ve irfanla kurulmuş cumhuriyetin ebedi hakkıdır. Bu bir lütuf da değildir. Türk istiklal ve istikbalinin hiçbir faninin eline teslim edilemeyeceğinin ispatıdır. 23 Nisan işte bu yüzden bayramdır. Bu vesileyle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Ancak üzüntü veren bir istatistiki veriyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. 2024 yılında 41.488 çocuk hakkında mahkumiyet kararı verilmiştir. 2024 yılında yine suça sürüklendiği gerekçesiyle ceza mahkemelerinde yargılanan çocuk sayısı da 134.383'tür. Dikkat ediniz, yaklaşık 135 bin çocuktan bahsediyoruz. Sizler iş başına geldiğinizde Türkiye cezaevlerindeki toplam hükümlü ve tutuklu sayısı 60 bin civarındaydı. Bugün ise 400 bini aşmış durumdadır. Bu veriler ya adaletsizliğinize ya da dirayetsizliğinize delalettir. Diler ve umarım ki bundan kendinize bir pay ve ders çıkarmaya muvaffak olursunuz.
23 Nisan'ın sahibi çocuklarımız neşe dolu olmadığı gibi ben de bir o kadar mahcubiyet içerisindeyim. Çünkü milli egemenlik de çocuklarımızın hürriyetleri gibi her fırsatta bir bahaneyle gasp edilmektedir. Türk vatandaşlığı arsa karşılığı pazarlanırken Türk vatandaşlarının mal güvenliği kalmamıştır. Gençlerimiz tutunacak bir umut dalı bulamazken katillere umut hakkından bahsedilmektedir. Teröristlere kahraman muamelesi yapılırken Atatürk'ün teğmenleri ordudan atılmaktadır. Kısaca Türkiye iktidarın ödeye ödeye bitiremediği diyeti haline gelmiştir. Türk milleti egemenlik haklarından mahrum bir haldedir. Çünkü 8 yıldır tüm yöntemler kullanılarak şahsilik sapağına yönü çevrilen bir Türkiye vardır. Bu sapakta hukuk yoktur, gayrimeşruluk vardır. Güven yoktur, endişe vardır. Devlet yoktur, şahıs vardır. Meclis yoktur, saray vardır. Hürriyet yoktur, istibdat vardır. Cumhuriyet devleti yoktur, Cumhur İttifakı devleti vardır. Bahsettiğim şey özüyle sözüyle birlikte aslında Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bizatihi kendisidir. Bu sistem dünyada eşi benzeri görülmemiş bir şekilde bir darbe teşebbüsünün sonucunda olağanüstü hal koşullarında gerçekleştirilen tartışmalı bir referandumla devreye sokulmuş, olağanüstü yetkilerin olağanlaştırılması ile yaşama geçirilmiştir. Bu sistem sınırsız yetkileri tek kişiye teslim eden bir sistemdir. Bu nedenle demokratik değildir. Yargı üzerindeki etkisiyle adil değildir. Dengelenemediği ve denetlenemediği için de güvenilir değildir. Ekonomi bu yüzden bozulmuştur. Yatırım bu nedenle gelmemektedir. Vatandaşımız bu yüzden ay sonunu getirememekte, emeklilerimiz feryat etmekte, gençlerimiz vize kuyruklarında gelecek aramakta, çiftçilerimiz toprağa küsmekte, paramız bu yüzden pul olmaktadır. Bu sistem öyle bir keyfiyet inşa etmiştir ki vatandaştan sabır istenerek 2 yılda biriken döviz rezervi siyasi hırslara kurban edilmiş, bir ayda tam 50 milyar dolar yakılmıştır. Bu sistem yalnızca anayasamıza, yasalarımıza, kuvvetler ayrılığına, kısacası devlete zarar vermemiş, vatandaşımızın aşını, işini, ekmeğini de küçültmüştür. Çünkü hukuk yoksa ekmek de yoktur, millet yoksa devlet de yoktur. Son 40 yılda küreselleşmenin en büyük tahribatını ulus devletler yaşamıştır. Bugün ortaya çıkan reaksiyoner tek adam rejimleri ise ulusu tamir etmek yerine devletin cebir kuvvetini tahkim etmektedir. Bu sebepledir ki bugün demokrasiye ve milli egemenliğe dair bir bunalım içine düşülmüştür. Ama bu meclis tarihiyle ve tecrübesiyle bunu da aşmaya muktedirdir. Burada saygıdeğer misyon şefleri ve yabancı konuklar da vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 105. kuruluş yıl dönümünde ve bir milli bayramda burada bulunmaları meclisimizin manevi şahsiyetine gösterdikleri önemi ve özeni ifade etmektedir. Kendilerine huzurunuza teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı dahil olmak üzere 19 kişiden müteşekkil kabineden de görüyorsunuz bir Cumhurbaşkanı, bir de Adalet Bakanımız buradadır. Yabancı misyon şefleri ve yabancı konuklar kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin manevi şahsiyetine önem ve özen göstermenizi sizden istirham ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın milli bayramlara olan mesafesini elbette ki biliyoruz. Ama kabine yetkililerinin hiç olmazsa böylesine önemli bir günde kendilerine ayrılan yerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunmalarını arzulardım. Bu vesileyle altını çizmek isterim ki realizmin kolaycılığı ve konforu hiçbirimizi dünyayı yakabilecek yeni ateşlere odun taşımaya mecbur bırakamaz. Dünya barış içerisinde bir arada yaşayabilen ulus devletlere ihtiyaç duymaktadır. Çıkarmamız gereken ders çok uzaklarda değildir. Dünya 20. yüzyılda tek adam rejimlerinin bedelini hesaplanamaz yıkımlarla ödemiştir. Demokrasinin önemini ve değerini anlamak için insanlık tarifsiz acı ve kederleri tekrar yaşamak zorunda değildir. Bu sebeple hepimiz öncelikle bu çıkmaz sokaktan dönmek mecburiyetindeyiz. Camdan saraylarda oturan despotların birbirlerinin camlarına taş attığı bu oyuna hep birlikte son verebiliriz. İşte bu meclisin ve bu meclisi kuran iradenin milli egemenliği bir bayramla, bayramı da çocuklarla birleştirmesinin sebebi budur.
Türk milleti binlerce yıllık şeref ve haysiyet mirasını 20. yüzyılda yakan değil, ısıtan ve kuşatan bir ateşle taçlandırmıştır. Vicdansız bir dünyada vicdanın, esaretle dolu bir dünyada hürriyetin ve istiklalin ışığı olmuştur. Tüm mazlum milletler emin olsun ki Türk milleti tek adam rejimine son verip milli egemenlik ve cumhuriyet idaresinin meşalesini yeniden yakacaktır. Bu kutlu ateşi yeniden harlayacak olan da güçlendirilmiş parlamenter sistem tezimiz olacaktır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sonuçlarını öngörememiş bir iktidarla karşı karşıya olabiliriz. Ancak ne olursa olsun o sonuçların Türk milletinin tamamını ezdiği bir tabloyla karşı karşıyayız. Cumhur İttifakı'na gönül verenler kürsülerde ve ekranlarda bu hakikati dile getiremeseler de inanıyorum ki akıl ve izan sahibi çoğunluğu bu yıkıcı sorunların farkındadır. Ben dokunulmaz değerleri olan bir parlamenter sistemden söz ediyorum. Yasaların yasası olan milli egemenlik fikrinden bahsediyorum. Kuvvetler ayrılığının etkinliğinden, yargının bağımsızlığından, kurumların eşgüdümü ve işbirliğinden, denetlenebilir bir yürütmeden söz ediyorum. Hakimlerin yüce Türk milleti adına karar verirken bu milletin yasalarından ve ortak vicdanından ayrılmadığı bir sistemden bahsediyorum. Sizlerin, yani milletin vekillerinin yasama faaliyetinde inen kalkan eller değil, düşünen, konuşan ve itiraz edenler olmasından bahsediyorum. Devleti bir çiftlik gibi görenlere dur diyecek güçlü
Tamamlayın, son bir dakikanız, buyurun.
Kısacası demokrasiden, haktan, hukuktan, adaletten söz ediyorum. Demokrasinin işlediği, yargının adil olabildiği, devlete ve kurumlara güvenin tam olduğu bir sistemde demokratik, güçlü, zengin ve adil bir Türkiye'den söz ediyorum. İşte bu yüzden ısrar ve kararlılıkla güçlendirilmiş parlamenter sistem diyorum. Bugüne kadar türlü ambalajlarla pazarlanan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bütün sırmaları dökülmüştür. Türk milleti sizden verdiği yetkiyi doğru ve yerinde kullanmanızı, millet iradesini hiçe sayan her adımın karşısında durmanızı bekliyor. 23 Nisan 1920 Cuma günü hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir şiarıyla başlayan yolculuğun kahramanları bugün sizlersiniz. 105 yıl önce omuzlarımıza yüklenen bu kutsal göreve sahip çıkmak, bu kutlu çatı altındaki herkesin ertelenemez ve vazgeçilemez görevidir.
Bu görevin sorumluluğuyla hareket edeceğinize, millet egemenliğini yeniden hakim kılacağımız günlere, demokratik, adil, zengin ve müreffeh bir Türkiye'ye kavuşacağımıza inanıyor. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve yol arkadaşlarını minnet ve şükranla anıyor, aziz hatıraları önünde tazimle eğiliyor, onların emaneti Yüce Meclisimizi saygılarımla selamlıyorum. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu ve mutlu olsun. Saygılar sunarım.